Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte halı saha ayakkabısı inceleyeceğiz. Ben Ankara Demirspor'a başladım. Bu yüzden de Kinetix'in Edward TF5FX modelini aldım. Ve Flodaki en ucuz halı saha kramponu ya da ayakkabısı diyebiliriz. 1000 lira. Onun altında bir şey görmedim. Şöyle o zaman açalım mı diyecektim ki şöyle bir açıklama yapmak istiyorum. Şöyle parmaklarım daha 7-8 gün önce, hatta 9 olmuştur. Video attım atel taktım diye. Sonra bundan 8-9 gün sonra annem ChatGPT'ye sormuş ve bazı şeyler yapın demiş ve onun sayesinde de benim parmağım şu an ağrı yok, sızı yok ve artık kullanabiliyorum. Tabii yani birazcık daha açılması lazımmış sıcak suda. Böyle bir açıklama yapayım dedim. Hemen şöyle başlıyoruz. Şöyle kadrajdan uzaklaştırayım. Böyle hayvan gibi paket çıktı. Ayakkabılarımız başka bir de bu ne? Mal mal şeyler var. Bunu da attık. Bunu da attık. Şimdi masanın üstünde krampon inceleyeceğiz. Çok kötü oldu. Şöyle yapalım. Şöyle. Altı niye halı ayakkabısı diyorum? Altı normal. Hani altı böyle turuncu. Buraları böyle dişli gibi de değildi. Ama şeyde falan kaymaz. İçi de ne gösteremiyorum ama orijinal. Hatta şöyle içi de göstereyim. Şöyle. Orijinal olduğunun kanıtı. Burada da KNX Football yazıyor. Yani futbol şeyi yani. Burada hala etiketi duruyor. 37 numara.
Bu da varmış. Onu da attık. Bu sol, bu sağ ayak. Bağcıktı. Yani güzel bence. Kinetik yazıyor buralarında. Kinetix'inki de gerçekten kaliteli oluyor. Yani reklam olmadığını söyleyeyim. Yani kendi düşüncem. Yani gerçekten kaliteli. Şöyle. Bence güzel. Hem öyle şeyle çivili kramponla ayak basınca en azından hissetmeyiz. Şöyle. Yani bence güzel. Ben mağazalara denedim. Gerçekten ayaktaki hissiyatı gerçekten çok rahat. Niye reklam gibi oluyor bilmiyorum. Ama gerçekten çok rahat ve şuradaki şöyle malzemesi böyle. Şuraları falan da hani güzel maddelerden yapılmış bence. Böyle videonun da sonuna geldik. Şöyle çekeyim. Böyle güzel bir krampon bence. Ben bayağı beğendim. Filodaki en ucuz ayakkabı. Halı saha ayakkabısı. Ve arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Bay bay.